Merhaba, adım Rauf Şener. Ben Unity programı ile bir resme, hayvan resmine, kaplan resmine bir animasyon ekleyeceğim. Kaplanla ilgili animasyonlar ekleyeceğim. Koşan kaplan, yürüyen kaplan, pati atan. E, bu şekilde animasyonlar ekleyeceğim arkadaşlar. Nasıl yapıldığını size öğreteceğim. İlk başta Unity Hub programından New Project diyoruz. E, Create Project oluşturuyoruz. Sonra projemizin içine giriyoruz. E, ben burada proje oluşturdum. Oluşum süresi çok uzun sürüyor. O yüzden direkt kendi projemden devam edeceğim. E, projemin içine girdim arkadaşlar. Burada ilk başta yapmam gereken şey e, Windows ekranına tıklayıp e, buradan Paket Manager'a e, pa- Paket Manager'dan Vuforia'yı indirmem gerekiyor. Buradan Vuforia'yı bulacaksınız arkadaşlar. Buradan sekiz nokta beş nokta dokuzu indirin. E, buradan Upload, Install e, tuşları olacak. Buradan indirin. Ondan sonra bu pencereyi kapatın. E, kapatalım. Bir saniye. Buradan bu pencereyi kapattım. Sonra buradan sağ klik yapın. Vuforia Engine A R. Burada gözükecek arkadaşlar. Buradan A R kamerayla e, tekrar Vuforia Engine'e gelin. E, burada image'i ekleyin arkadaşlar. Burada import diyor. Ben burada bunu indirdim. O yüzden ben de bu şekilde gösterdi. E, şimdi bunu size gözükmeyecek şekilde ayarlayayım arkadaşlar. Şimdi bunu bu bunu nasıl oraya getireceğimizi anlatacağım şimdi açıkçası. Şimdi Google'a girdik. Vuforia vuforia nokta com sitesine girin. E, login edin arkadaşlar. E, üyelik açın. Ondan sonra girin siteye. E, buradan Develop geliştirici demek. Ona tıklıyoruz. Buradan Lisans Manager'dan lisans anahtarı alacağız arkadaşlar. Buradan e, Get Basis'e tıklayın oluşturmaya. E, buradan lisans hemen şuna tıkladım. Sonra gel, e, ben de hazır. Siz de bu şekilde e, isim oluşturun. Deneme bir iki üç olur. Deneme iki bin yirmi üç. İstediğiniz şekilde isim oluşturun. Tek şartı burada Türkçe karakter olmaması. Burada bir sürü beşe tıkladım sonunda. On, arkadaşlar burada lisans anahtarı oluşturdum. Şimdi lisans anahtarının içine giriyoruz burada. Bu lisans anahtarını buradan kopyalıyoruz arkadaşlar. Tık, tıklayın zaten e, kopyalıyor panonuza. Buradan tekrar Unity'mizin içine girdik. Burada A R kameraya e, buradan geliyoruz. Open Vuforia Engine Configuration diye ona tıklıyoruz. E, burada kopyaladığımız resmi ben de önceden kopyalıydı. Şimdi sildim. E, copy paste yapıyoruz arkadaşlar. Burada yapıştırıyoruz. E, tamam. Bununla işimiz bitiyor arkadaşlar. Şimdi yükleyeceğimiz resmi yükleme aşamalarına geliyoruz. Target Manager'a tıklıyoruz. E, Target Manager'dan Add Database'den database oluşturuyoruz. E, def, e, de, device olacak. E, buradan isim şeyin arkadaşlar. İsim oluşturun kafanıza göre istediğiniz şekilde. Türkçe karakter olmasın yine. Burada tekrar dokundum ben. Zaten benim resmim hazır. E, şimdi buraya geldik. E, şurada. Pardon, bu değil. Ba- başka oluşturduğum bu.
Tekrar Target Manager'a tıklayalım. Ee, burada var. Bakın ee, Google Chrome'dan ben bir resim indirdim. Resmimde bu arkadaşlar kaplan resmi. Dediğim resim kaplan resmi arkadaşlar. Bana burada beş yıldız verdi. beş yıldızın şöyle bir önemi var. Bu sarı sarılar daha fazla oluyor. Bu resmi tuttuğunuz zaman bir kameraya, bir cihazdan bu resmi tuttuğunuz zaman işleyeceğiniz animasyon daha güzel gözüküyor. Daha canlı oluyor. Yani daha hızlı yakalıyor bunu. Bunu yakalamasıyla ilgili. Tamam, bu şekilde. Ee, buradan tekrar Target Manager'a tıkladım. Ee, tekrar aynı yere geliyoruz arkadaşlar burada. Ee, şimdi bunu bilgisayarımıza yükleyeceğiz. Add Target ya şeye. E, buraya yüklemeniz gerekiyor ilk başta. Ben yükledim. Add Target. Bilgisayarımızdan arkadaşlar in, istediğiniz yere indirin bunu. Tıklayın. Aç deyin burada. E, width değerine istediğiniz değeri yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu zaten Unity içinde ayarlanıyor. Yani büyüklüğüyle ilgili bu. on yazmışız. Ondan sonra buradan add deyin. Bu şekilde sizin bilgisayarınızda indirecek. Benim bilgisayarıma indirdiği gibi. Ya burada isim hatası verdi şuradan. Tıklayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu tekrar e, sizde olduğu gibi indirdim ben de. E, Download Database yapıyoruz. Buradan Unity Editor'ı seçiyoruz. Buradan Unity'mizin içini açacağız. Download dedik. Benim bilgisayarımda var arkadaşlar. O yüzden böyle yaptı. Şimdi size zaten direkt açtığınız zaman göreceksiniz. Image Target'ın içine tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada solda hiyerarşiden Image Target'a tıklıyoruz. Ondan sonra e, Database bu yazıyı buluyoruz. Buradan tıklayıp oluşturduğumuz database'in içindeki resmi Image Target'tan e, Scene ekranında sahnemize getiriyoruz arkadaşlar. Burada ben bu resmi seçmiştim. Bu, bu çıktı karşıma. E, bu resmi burada ayarlı yukarı, aşağı, sağa, sola. E, ondan sonra bakın arkadaşlar büyütme, küçültme. E, şimdi bakın arkadaşlar büyütme, küçültme, havaya kaldırma, sağa sola döndürme. Yani bütün işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada bakın direkt resmi büyüttüm. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi biz buna e, animasyon ekleyeceğiz arkadaşlar. Animasyonu nereden ekliyoruz derseniz. Ee, buradan Asset Store var. Ben bunu oraya getirdim. Şimdi nasıl getireceğinizi göstereceğim. Windows'a tıklayıp Asset Store'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu gene bu, bu sahneyi açtı. E, bunun yüklenme süresi var. Tamam. Buradan arkadaşlar bunu büyütelim. Maksimize edelim. Maksimize'ye tıklayalım. Ee, burada ben hayvan seçmiştim. Şey, hayvanım kaplandı. Buraya İngilizcesini yazdım hayvanın. Tiger. Ee, ben bunu ücretsiz indirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Free.
Bunu import ediyoruz arkadaşlar. Siz de seçtiğiniz hayvana göre buraya yazarsınız arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde ücretsiz olan animasyonları indirin. Buradan import'a tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bilgisayarıma indirecek. Unity'min üzerine dahil edecek. Yani indirecek dediğim animasyonları Unity'me dahil edecek. Ee, şimdi Unity'mize girdik. Ee, pardon. Unity'ye tıklayalım. Unity'nin içindeyiz zaten. Bu maksimize ettiğimiz şeyi küçülttük şimdi. Ee, buradan şimdi scene ekrana gelelim. Sahne ekranına gelelim. Ee, şimdi bakın arkadaşlar, sol altta mouse'umu görüyorsun. Oradan Tiger, yani animasyonlarım buraya eklenmiş oldu arkadaşlar. Animasyonlarımda ne var? Ee, mesela hit diyor. Burada solda arkadaşlar görüyorsunuz hayvan pati atıyor. Pati atma animasyonu. Run. Ee, koşuyor arkadaşlar burada da. Burada sound diyor. Ee, kükrüyor arkadaşlar. Kükreme efekti yapıyor. Kükremiyor. Ses yok. Ee, burada da kuyruğunu sallıyor arkadaşlar. Kuyruğu sallanıyor çok yavaşça, çok şey normal düz duruyor aslında. Walk'ta da arkadaşlar yürüyor. Ben bunların hepsini kendi telefonuma yaptım. Size de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk başta koşma animasyonu geldik arkadaşlar. Sürükle bırakla image target'ın tam böyle üzerine bıraktık. Bakın tam üzerine bıraktığınız zaman zaten böyle oluyor. Ee, şimdi buna buna biraz küçültelim. Hatta bunu biraz e, sağ alıp sağda yapıp buraya getireceğim arkadaşlar. Sağa getirdim. E, buradan çok büyük bu biraz bu hayvan. Bunu şey yaptım. Ondan sonra buna buradan e, yön ver diyelim arkadaşlar. Bir saniye. Bunu ben biraz havada seviyorum arkadaşlar. Yani bize doğru bakmasını istedim. İstediğiniz şekilde bakın bu açısını ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz yüz seksen derece, doksan derece sağa çevirelim isterseniz. Bu size animasyonda nasıl görmek istediğinize dair. Bunu biraz tecrübe ederek istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Tecrübe ederken derken yani birkaç kere denediğiniz zaman animasyon nasıl koştuğunu göreceksiniz siz de. doksan derece yapalım isterseniz, hiç fark etmez. Ben ama yüz seksen derece bana doğru koşuyordu. O şekilde yapayım. Yani telefondakiyle aynı olsun. Hiç fark etmez dediğim gibi. Burada hayvanı biraz yukarı doğru e, kaldıracağım. Bize doğru böyle koşsun. <laughs> Değişik bir animasyon olsun. Tamam. Şimdi tekrar e, hayvanı animasyonun üzerine aldım. Yani resmi görünce bunu görsün. Tam üzerinde koşsun. Animasyonun üzerine tıkladık. Tamam. Şimdi tekrar e, Run'a tıkladık buradan. Koşma animasyonunu tıkladık. Buradan rig var arkadaşlar. Rig'de burada yapmamız gereken birkaç tane işlem var. Bunları yapmazsak animasyonumuz çalışmıyor. Buradan rig'den generic'e tıkladık. Buradan legacy yapmamız gerekiyor. Ondan sonra apply ile kabul edeceğiz. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar animation üzerine tıkladık. Animation'da wrap mode var. Alttaki wrap mode. Bu default'u loop yapmamız gerekiyor. Ondan sonra apply diyoruz. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben bunu play'e bastığım zaman gösterecek. Şimdi onun ayarlamasını yapayım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bunu nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Play'e tıkladım. Ee, şu an beni gördü arkadaşlar. Burada kameramıza kameramız şey animasyonu görecek ve bakın, gördüğünüz gibi aslan şey pardon kaplan koşuyor. Koşma efekti yaptık. Bu şekilde koştu. Animasyonumuzu çalıştırdık. Dilerseniz farklı animasyonlar da yapabilirsiniz. Tekrar aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. Ee, buradan isterseniz e, hit'te pati attıralım arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? E, run'ı deletliyoruz arkadaşlar. Buradan hit'i image target'ın üzerine tekrar sürükle bırakla bırakıyoruz. E, burada ayarlamaları yapacağız arkadaşlar. Hemen ben çok hızlı e, küçülteyim. Bu şekilde olsun arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Tamam. Tamam, bu şekilde olsun. Hemen hızlı hızlı hit'e tıklayalım. Ee, buradan tüm animasyonlarda bunu e, tek tek yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Öyle bir kuralı var. Legacy, Apply. Aynı işlemleri sırayla yapıyoruz arkadaşlar. Animation. Ondan sonra default loop yapıyoruz. Tekrar apply yapıyoruz. Ve kameramızı açıp tekrar resmi. Göz, bakın arkadaşlar, bu sefer pati atıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradaki bütün animasyonları teker teker deneyebilirsiniz. Ben arkadaşlar şimdi App dos, e, A P K dosyası almayı göstereceğim. Telefonumu A P K dosyası olarak kurdum. Bu animasyonları te- tek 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 indiriyorum telefonuma ve bu e, A P K dosyalarındaki indirdiğim şekilde, yani mesela bunu koşma yapmıştım az önce. Şimdi telefondan koşmayı göstereceğim. Hit, hit e, pati atma, pati atma göstereceğim. Yürüme, hepsi teker teker göstereceğim arkadaşlar. Bunu A P K dosya olarak oluşturmayı gösteriyorum. Bu soldan file'a tıklıyoruz arkadaşlar. File'dan sonra build setting var. Ona tıklıyoruz. Cihazım benim Android versiyonu. Android e, Android bir cihaz. Android tıkladım. Build'e tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu bilgisayarıma e, kaydediyoruz. Ya burada amaç bunu bilgisayarımdan e, telefonuma yüklemek. Ben bunu nasıl yaptım? Bilgisayara kaydettim. Sonra WhatsApp Web'ten e, kendime gönderdim. O şekilde ayarladım. Yani telefonunuza bir şekilde indirmeniz gerekiyor bunları. İsterseniz işte U S B cihaz takıp atarsınız ya da bu şekilde benim gibi atabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi bunu indirecek. Şimdi bilgisayardan resmi göstereceğim arkadaşlar. Telefonun telefondan çekeceğim. Bilgisayardan resmi göstereceğim. E, bilgisayardan resmimi açtım gördüğünüz gibi. E, şimdi WhatsApp'a dediğim gibi hepsini e, kaydettim. Bakın arkadaşlar, burada koşan aslan. E, görüyorsunuz. Yükledim arkadaşlar bunu.
Burada hepsini bakın pati atan, kükreme, yürüme diye hepsini şey yaptım. Tek tek hani burada oluşturduklarınızı e, cihazınıza A P K olarak yüklediğiniz zaman yüklediğiniz animasyonları yapıyor. Yani istediğiniz animasyonu yükleyip onu çalıştırıyorsunuz. E, şimdi burada Unity'nin üzerinde açılacak arkadaşlar. Biraz zaman alıyor. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaplanımız koşuyor. Bu şekilde arkadaşlar kaplan koşuyor. Şimdi diğer efekte geçeyim. Burada videoyu durduracağım. Arkadaşlar yine aynı şekilde şimdi pati atanı indiriyorum. Bunlara Unity'den animasyonları yükleyip çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımız animasyonu A P K olarak yapıyoruz ve cihazımızda Android cihazımıza atıp teker teker gösteriyoruz. A P K dosyası oluşturup telefonumuzda çalıştırmış oluyoruz. Çok güzel bir uygulama. Ee, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, yakalayabilirsek daha güzel şu şekilde ayar yapayım. Bakın arkadaşlar kaplan pati atıyor. Ee, bu şekilde bu da. Diğer ayarları da göstereceğim. Bir saniye videoda. Arkadaşlar şimdi kükremeyi indirdim. Ee, kükremeyi göstereceğim. Resme tutuyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bizim kaplanımız kükrüyor. Siz istediğiniz hayvanı yapın. Asset Store'dan istediğiniz şeyi indirin. Bu şekilde siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yürümeyi de göstereyim sizlere. Hepsini göstermiş oldum. Tüm animasyonlarımı. Tekrar videoyu durduracağım. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi yürümeyi indirdim. Orada bir dakikalık bekleme süresi var. Onları hızlı hızlı geçmek için video uzamasın diye yaptım. Bakın arkadaşlar aslan çok güzel bir şekilde yürüyor. Ee, ödevim bu kadardı arkadaşlar. Ne yaptık? Tekrar özetleyeyim. İlk başta Unity üzerinde e, Unity programını Unity resmi sitesinden indirdik. Sonra Vuforia'dan resmimizi bu resmimizi yükledik arkadaşlar. Sonra animasyonumuzu bulduk. Anima kendi kaplanımıza uygun animasyon seçtik ve bu animasyon animasyonu Unity e, programında Asset Store ile birlikte oradan indirip Unity'me dahil ettim. Ve dahil ettikten sonra yani bu burada bitmedi arkadaşlar ödevim. Burada dahil ettim. A P K dosyası oluşturdum. Animasyonu çalıştırdım. Çalıştırdım animasyonları denedim tekrar tek tek burada yani animasyonu çalıştım çalışmana da, dair. Sonra e, animasyonumu oluşturdum. E, buradan da göstereyim. Animasyonu build ettim. Ve telefonumda bu versiyon versiyon yani versiyon versiyon dediğim ilk başta e, hit yaptık. Mesela hitte pati attırdık, işte koşturduk, e, yürüttük. Bu şekilde bu, sonra kükrettik arkadaşlar. İşte kuyruğunu falan sağladı. E, tek tek bunları size de gösterdim. Bu şekilde yapılıyor bu ödev. E, bunu tüm işlem basamaklarını sırayla yapın arkadaşlar. Size de olur. Dediğim gibi teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler.